Nasıl, iyi olacak mı?
Beyefendi bir sakin olun. Nasıl tansiyonu?
Tansiyon altıya dört.
Çok düşük. Hemen bir damar yolu açalım. Herhangi bir rahatsızlığı var mıydı? Başını falan yangın esnasında bir yere vurdu mu?
Ee, evet, yere düştü ama bir yere çarpıp çarpmadığını bilmiyorum.
Hemen bir tomografi isteyelim. Beyefendi çıkalım.
Buyurun beyefendi, alalım dışarı.
Ben burada duracağım.
Beyefendi ne yapalım? Lütfen biz de işimizi yapalım.
O zaman işini yap bana laf yetiştireceğine.
Çık hadi kardeşim, duydun.
Ya çek lan kolunu! Allah Allah.
Tamam. Sakin olun. Anlıyorum sizi. Eşinizin hayatı bir durum söz konusu değil. Tomografiye bakacağız. Ona göre karar vereceğiz. Tamam. Lütfen bir sakin olun.
Tamam.
Rezil ettin kendini herkese.
Ben inzivadayken iyice bir düşündüm, taşındım. Sana hak verdim. Bu yaşta bu işler olmaz Azime.
Yani
Yani dünür kalalım daha iyi.
istemedi seni işte. Yine bırakıp gitti.
Doktor mu bekliyorsunuz? Ama eliniz yaralısınız.
Hah, karım nasıl?
Tomografide çarpmaya bağlı bir şey çıkmadı. Sabaha kadar gözlem altında tutacağız.
Of, peki görebilir miyim onu?
Önce elinize bir bakalım.
Tamam.
Kusura bakmayın Tuval Hanım. Ben kimi arayacağımı bilemedim. Zil zurna sarhoş geldi. Murat Bey'in odasına girdi. Beş dakika dedi. Bir saattir çıkartamıyorum. Murat Bey de telefonu açmadı.
İsabet olmuş, facia olurdu. Ne istiyor deli içeride? Neyse ben şimdi öğrenirim. İndir o ayaklarını. Ne işin var senin burada? Ne yapmaya çalışıyorsun? Öldüreceksin kendini. Alo, sana diyorum. Kalk dedim sana. Burası Murat'ın masası. Get out!
Kıymetli Murat'ın kıymetli masası ha.
Sen gerçekten kafayı yedin. Delirdin sen. Hastaneye yatmalısın. Bak başın belada diyorum.
Bela. Tuval çok korktum, ben nereye kaçayım ha?
Emre, seni uyarıyorum. Bu iş daha fazla büyümeden çık git sarteden. Ben Murat duymadan hallederim.
Hiçbir şey halletme. Murat buraya gelecek ve yüzleşeceğiz.
Ne yüzleşmesi?
Attığım mesajın
Ne mesajı?
ilanı aşk mesajı.
What? Sen ne yaptın? Bu senin ölüm fermanın. Bittin sen!
Vallahi asıl Murat bitiyor.
Lanet olsun sana. Sen gerçekten kötü bir insansın. Keşke seninle tanışmış olmasaydık.
Tuval, benimle konuşmana dikkat et. İleride pişman olacağın şeyler söyleme. Yakında benim kim olduğumu hepiniz öğreneceksiniz.
Asıl sen benim kim olduğumu öğreneceksin. Çık git buradan. Saplarım vallahi. Öldürürüm seni.
Sakin. Sakin baby. Tamam gidiyorum. Ama yarın geleceğim ha.
Hayat. Hayatım. Uyan bak, aptal kocan geldi. Seni bırakmam deyip elini bırakan, arkasını dönüp giden kocan geldi. Ama bir daha asla bırakmam seni. Asla dönüp gitmem. Bu gece o kadar korktum ki. Seni o halde gördüğümde.